Pasta. Bardakla aldın. Kanka, bunun yerine git bir tane bıçak kullan. Pastayı da mahvettin lan. Elin acıyor. Kanka, diğer eline geç. Diğer elini kullan. İki elim var. Telefon durmuyor. Bunun çözümü telefon tutacak kanka yani. Ha, sen telefonu böyle tutuyorsun. Lan git bir tane al. 10 lira lan bir tane telefon tutacağı. Her seferinde poşetle mi uğraşacaksın kanka? Bant koparamıyorsun. Bunun çözümü de basit kanka. Makas lan. Makasla keseceğim bantı yani. Lan bir de makas orada, ona rağmen öyle. Lan makasla kessen direkt kanka, bu kadar uğraşacağına. Aga, sen ne yapıyorsun ya? Aga, sen ne yapıyorsun?